Ya alakası yok başkan. Sakinim ben ya, sakinim ya. Sakin ol. Allah Allah. Ne yapayım zaten
Gezi Parkı dediğimiz şey, Cantürk Parkı'na doğru geçelim. Orada hem sohbet ederiz hem de konuşacaklarımızı konuşuruz.
Arkadaşlara geçmiş olsun diyoruz. Şu anda bu süreci atlattık şimdilik. Ee, herhalde bir basın açıklaması yapılacak Gezi Parkı'nın orada. Ee, buyurun hep beraber o tarafa doğru geçelim arkadaşlar. Olur.
Biz onu, onu beş on kere Barış da oradaydı. beş on kere söyledik. Ya bu Türk Cumhuriyet'in kurucusunun yanında dert anlatıyoruz filan. Ya işte Atatürk büstü şey eylem merkezi olamazmış, bilmem neymiş, şuymuş, buymuş. Kendilerince bir haklı şey var. Bir tane bir şey rica ettiler bizden. Biz de arkadaşlarla paylaşırız dedik. Ha onu şunu da söyleyeyim. Sizin adınıza Onu da söyledim. Ben o grubun dedim hiçbir yerinde yokum. WhatsApp gruplarına da beni almamışlar. Ben sadece rica ederim. Dinlerlerse dinlerler. Yoksa ben o arkadaşlara desem ki şunu şöyle yapmayın, bunu burada yapın desem yönetici pozisyonuna gelirim. O arkadaşlar da beni isteseydiler gruba eklerlerdi. Bir kişi eklemiş, beni saymamışlar. Ha, ben sadece rica ederim. Yaparsa yaparlar, yapmazsa şey yapar.
Biz zaten bir kereye mahsus siz rica ettiniz diye buraya geldik. Bundan sonraki eylemlerimiz hepsini orada gerçekleştireceğiz.
Ya sıkıntı yok.
O başka.
Ya onu, onun karar, onun kararını kendiniz verirsiniz ama bugünkü e, şeyde bir basın açıklaması falan mı yapacak mısınız?
Bunu da herkes bilsin de yani. Yani.
Öyle bir şey e, şey yaptık. Onu burada yapalım. E, bizim
Şöyle şurada yapalım yani.
mağduriyet yaşayan arkadaşlarımız var.
Şurada yapalım.
Tamam, müsait bir yere ayarlayalım. Başka bir tane daha ibare var. Ee, bir ablamız çocuğumu okula kaydettirmeyeceğim demiş. Caner de onun üzerine e, okula kaydettirmemek suç ama işte servise vermeyebilirsin. Servisin önünde gerekirse ben dururum, suçsa ben işlerim gibi bir cümleler etmiş. Bunu bir e, soruşturma konusu yapmışlar. E, yani şöyle diyelim, işin öz...
Paylaşıyoruz onların, ne var? Götürsün ya.
Ya arkadaşlar mesele şu zaten. Şimdi
Hani velhasıl kayda değer bir konu yok yani.
kayda değer konu yok ama şu var arkadaşlar. Ben Kaymakam Bey'le de paylaştım. Aynı şeyi size de e, hepiniz biliyorsunuz da ben bir hatırlatma yapayım. Buradaki mesele şu. Bir siyasi irade veya önüne atan bir şahıs veya birkaç şahıs neyse bir işi beceremedi. Beceremediği için bomba elinde patladı. Patlayınca kenara çekildi. Şimdi öyle bir şey istiyorlar ki Yusufeli halkıyla devletin polisi, kaymakamı, valisi karşı karşıya gelsin. Burada bir anlaşılmazlık var. Bizim ne polisle, ne kaymakamla, ne valiyle bir derdimiz yok. Bizim derdimiz on beş yıldır bu ilçede yöneticilik yapan her şeyi biz yaparız, biz ederiz. O sorun değil. Hallederiz. Bizim için hiçbir şey değil. Hala yine aynı söylemi söylüyorlar. Ee, yaparsa AK Parti yapar diyorlar. Aynı kafayla devam ediyorlar ama görünen o ki Artvin'den öteye hiçbir sorun gitmemiş. Ankara'ya gitmemiş. Sizin bu faaliyetleriniz, bu sorunlarınız esasında Ankara ile alakalı. Ama e, burada siyasetçiler geri çekilmiş, Vali Bey ile Kaymakam Bey ileri sürüp topluma karşı karşıya ve emniyetimizle jandarmamıza karşı karşıya getirmeye çalışıyorlar. Meselenin özeti bu. Bu konuda özellikle sizden istirhamda bulunmak istiyorum. Hedefimiz ne? Gerçekten büyük sorunlarımız var mı? Var. Elimizden güzide bir ilçeyi alıyorlar.
Yerine ne olduğu belli olmayan ve yüzde ellisinin hak sahibi olamadığı bir karmaşanın içerisine bizi sokmaya çalışıyorlar. Şimdi bu karmaşanın içerisinde biz hedeflerimizi doğru seçeceğiz. Bizim hedefimiz nedir? TOKİ mi yapacak, D S İ mi yapacak, İskan Bakanlığı mı yapacak? Kim yapacaksa bu özellikle hak sahipliği olamamış kişiler. Şimdi yukarıda öyle bir şey var ki, e, öyle bir durum var ki diyorlar ki ya kiralık dükkan bulun. Kardeşim ne üşüğün dibinde diyeceğim. Üşüğün dibindeki kiralık dükkanı kim ne yapsın? Merkezde yapmışsın seksen altı tane dükkan. İlçede şu anda üç yüze yakın ana cadde üzerinde esnaf var. Yani kendilerince bir çözüm bulduklarını zannediyorlar ama bunun çözüm olmadığını, gerçek çözümün orada e, özellikle bodrum katta yaşayan insanlar, arkadaşlar bu rutubet çocuk oyuncağı değil. Bir meslektaşımız biliyorsunuz bir sene içerisinde e, Atalay Pasajı'nda arkadaki dükkanı kiraladı. Böbrek rahatsızlığı olmayan bir insan böbrekten gitti. Rahmetli Süleyman Bey. Yani taleplerde sonuna kadar haklıyız ama veya iş yeri çıkmayan esnaf veya iş yeri kiraya yirmi binden on binden bahsedenler var arkadaşlar. Yani on bin lira yirmi bin lira kiraya kimin gücü yeter? Kiraya tutun diyorlar ya. Bizi bir şeylere zorlamamalar lazım. Bizim elimizden alınanı aynen bize vermeleri lazım. Bunun için şimdi e, bugün sağ olsun Kemal Bey Niğde'den Yusufeli'ne selamını gönderdi. Yarın da büyük ihtimal bizim genel başkanımız e, grup konuşmasında bu konuya değinecek. Çünkü veya bir toplantıda e, şey yapacak.
Grup yok başkanım da evet, değinecek.
Çünkü e, konuşma metnlerini yazan genel başkan yardımcısı kendisi irtibata geçti. Bilgileri benden istedi. Ben kendisine attım. Yani e, amacına ulaştı. Siyaset yok. E, tamamen Yusufeli kimliği var. Çok güzel yerlere geldi. Bunu devam ettirmemiz lazım. Ve şuna da özellikle e, dikkat edelim. Bir sene sonra bin tane Yusufeli eksik çıktığı zaman bu kendiliğinden nüfusu aşağıya çeker. Ya büyüterek bir Yusufeli kuracağız ya küçülterek artık imkan olan kaçacak, imkan olan kaçacak. Onun için artık şeyi bırakalım arkadaşlar. Parti, Purti, Ahmet'i, Mehmet'i, o onu dedi, bu bunu dedi, bu bununla kavgalıydı. Bırakalım. Çok güzel bir yoldasınız. Ben her zaman söylediğimi tekrar ediyorum. Çok uzattım. Hakkınızı helal edin. Ee, bir nefer olarak hazırım. Ne sayarsanız sayın. İster Vecangetli Recep sayın, ister Avukat Recep sayın, ister ilçe başkanı sayın, ister dernek başkanı sayın. Ne sayarsanız sayın. Sizin peşinizden geleceğim. yirmi sene öncülük ettim.
yirmi yıl öncülük ettim, bunu başaramadım. O da benim hatam. Hatamı da kabul ediyorum ama bir nefer olarak hazırım diyorum.
Demek ki başarılmış avukatım. Niye başaramıyorsun?
Devam.
Bugün göğüslerine madalya takan üç tane arkadaşımız var. Ben öncelikle onlara geçmiş olsun diyorum. Bu dik duruşun, bu onurlu duruşun bazı üzüntülü karşılıkları oluyor ama emin olun ki bu halk, bu Yusufeli sevdalılığı sizleri bir mertebe daha yukarıya çıkarttı. Ben sizlere geçmiş olsun derken aynı zamanda tebrik ediyorum. Bu süreci başarılı bir noktaya getirdiğiniz. Bu tür etkinliklerin, basın açıklamalarının, eylemlerin, yürüyüşlerin, toplu gösterilerin tek bir amacı vardır. Yetkilileri göreve davet edebilmek. Yetkililerin dikkatini buraya çekebilmek. Yetkiliden kastımız ise artık tek adam rejimi olduğu için bizim ülkemizde siyasetin dikkatini buraya çekmektir. Kendi başına işleyebilecek devlet mekanizmaları maalesef üzülerek söylüyorum ki ortadan kaldırılmış durumda. Dolayısıyla biz siyaseti, bu olaylardaki sorumluları net bir şekilde ortaya koyup mücadelemizi onlara göre yapmamız gerekiyor. Bu birliktelik amacına ulaştı. Çok uzatmayacağım. Bugün Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı grup toplantısında Yusufeli ile ilgili açıklamalar da yaptı. Amaç neydi? En yetkililere tekrardan ulaşmak, siyaseten onları aslında rahatsız etmek. Birilerini siyaseten rahatsız ettiğimiz noktada kazanımlar elde edebiliriz. Haklı mücadeledeyiz. Burada etrafa bakıyorum, herkesi yakından tanıyorum. AK Partilisi de var, M H P'lisi de var, C H P'lisi de, İYİ Partilisi de. Bu bir parti mücadelesi olmadığını, Yusufeli'nin mağduriyetlerin çözümü noktasında meydana gelen sıkıntıların giderimi için halkın dört beş tane gencimizin bu insanları bir araya getirdiği bir oluşum. Geç kalınmadı. Yeni yerleşim yerine taşınmadan bunlar bir şekilde çözülecek. Çözülmek zorunda. Hiç kimse devletin, şirketlerin eksikliğini Yusufeli halkının üzerinden gidererek Yusufeli halkının iki ayağını bir pabuca sokmaya kalkmasın. Zorlamasınlar. Biz bunu istiyoruz. Ha bundan dolayı gözaltına mı alınacak? E alındık, bir şey olmaz, çıkarız. Birileri yarın yine mi gözaltına alınacak? Biz bunlar alınalım, başka bir şeyden değil. Ben hepinize saygılarımı, selamlarımı sunuyorum. Bu birlikteliğin devam etmesini de temenni ediyorum.
Yusufeli Barajı yapımına bağlı Yusufeli yeni yerleşim yerine taşınma süreci, hak sahipliği, konut ve iş yeri fiyatlarına karşı oluşan mağduriyetlerin giderimi hususunda sesimizi yetkililere duyurabilmek için bir araya gelmiş bulunmaktayız. Bu mağduriyetlere sessiz kalmayıp burada bulunan herkese teşekkür ederiz.
Öncelikle Yusufeli halkının mağduriyetlerinin konuşulduğu yirmi bir Ağustos iki bin yirmi iki tarihinde demokratik ve hukuk çerçevesi içerisinde yapılan toplantıda, e, toplantıdaki konuşmaları nedeniyle gözaltına alınan Caner Yüksel ve devamındaki esnafı kepenk kapatmada, e, kapatmaya davet ettiği gerekçesiyle gözaltına alınan İlhan Şeker ve Müştak Şeker'e geçmiş olsun diyerek bu onurlu duruşlarının yanında olduğumuzu, yanlarında dimdik durduğumuzu belirtiriz. Hak sahipliği kriterlerinin ölçü alındığı başvuru döneminde bekar olup sonrasında evlenen hemşerilerimizin hak sahipliği onaylanmadı. Bu sorunun çözümü için resmi herhangi bir girişimde bulunulmadığından mağduriyetler oluşmuş durumdadır. Yaklaşık bin hanenin hak sahipliği taleplerinin giderilerek konut ve iş yeri tahsislerinin yeni yerleşim yerine taşınmadan yapılmasını talep ediyoruz. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç yılı eğitim öğretim döneminin şu anki mevcut okullarda devamı zaruridir. Hiçbir anne ve baba çocuğunu inşaatların devam ettiği tozun dumanın içerisine gönderemez. Okulların yeni yerleşim yerinde açılacağı yönünde ve okulların taşınma talimat, okullara taşınma talimatı verildiğine dair söylemlerden uzak durulması gerektiği kanaatindeyiz. Zira bu hususla alakalı toplumu, e, alakalı toplumu tatmin edici bir açıklamanın yetkililerce gecikme gösterilmeden yapılmasını talep ederiz. Ayrıca taşınma süreciyle alakalı yetkililerin her birinden farklı söylemler duymaktayız. Bu durum bilgi kirliliğine neden olmaktadır. Söz konusu bilgi kirliliğinin giderilmesi için taşınma süreci ve takviminin açık ve net bir şekilde vatandaşlarla paylaşılması gerekmektedir. Hak sahibi olamayan veya ticaretini, ticaretin yapılamayacağı bölgelerde iş yeri çıkan esnaflarımızın mağduriyetlerinin giderilmesi için daha yeni açıklanan yüz yirmi dört yeni iş yeri yapım projesinin mevkisi, bu iş yerlerinin hangi şartlarda kimlere tahsis edileceği ve yapım takviminin açıklanmasını talep ediyoruz. Hak sahipleri için belirlenen gerek konut fiyatları gerekse iş yeri fiyatları fahiş ölçüde fazladır. Özellikle su altında kalan köylerimize belirlenen bir milyon iki yüz bin liralık satış bedeli kesinlikle kabul edilemez bir durumdur. Yusufeli halkını ömür boyu borç, borç altına sokacak bu bedellerde kesin, bu bedellerden kesinlikle güncellemeye gidilmelidir. Cumhurbaşkanı'nın TOKİ yapı satışlarında yüzde elliye varan indirim uygulamasını talep ediyoruz. Yeni yerleşim yerinde <clears throat> genç nüfusun tutabilmesi ve yaşamı devam edebilmesi için istihdam yaratacak projelerin üretilerek taşınma süreci bitmeden hayata geçirilmesini talep ediyoruz. Kamulaştırma işlemlerindeki fiyata yönelik mağduriyetlerin giderilmesi için iki bin yirmi iki bayındırlık birim fiyatlarının uygulanması gerekli yasal düzenlemelerin derhal yapılmasını talep ediyoruz.
Tarımsal alanların ve hayvancılıkla geçinen insanların mağduriyetlerinin giderimi için gerekli tedbirlerin bir an önce alınmasını talep ediyoruz. İlçenin kalbine hançer gibi sapladığınız viyadüğün, viyadük ayaklarının bitmesinden altı ay geçmiş durumda. Ama buna rağmen tek bir tek bir çivi dahi üstün, üst geçiş yolu için çakılmamış vaziyette. Bu viyadük üst yapısının derhal bitirilmesi ve Yusufeli halkının barajdan sonra ilçe merkezine girişinin on beş kilometre daha uzatılmaması için gerekli tedbirlerin alınmasını talep ediyoruz. <clears throat> Yeni yerleşim yerine taşınma sürecinin, yeni yerleşim yerinin yaşanabilir bir alana sahip olduktan sonra gerçekleştirilmesini, Yusufeli halkının yeni yerleşim yeri bitmeden taşınmaya zorlanıl, zorlanılmadan, zorlanıl, zorlanılmasından derhal vazgeçilmesini talep ediyoruz. Kalbi Yusufeli için atan bütün katılımcılara saygılarımızı sunar, yetkilileri derhal göreve davet ederiz. Biz bu taleplerimizi kazanana kadar sürekli sahada, sahalarda olacağız. Her gün, her an toplu bir şekilde eylemlerimizi gerçekleştirmek için, mücadelemizi gerçekleştirmek için, daha doğrusu haklı mücadelemizi kazanmak için sahalardan ayrılmayacağız. Siz de bizleri yalnız bırakmayın. Sizin desteğinize ihtiyacımız var. Birlik olursak bu işi kazanabiliriz. Netice itibariyle temel atma törenindeki alkışla kaybettik ama buradaki mücadelenin alkışıyla kazanacağımıza inanıyoruz.
Geç kalmadan faaliyetlerimize devam edeceğiz. Bilginize sunuyorum. Hayırlı günler diliyorum.